Bu bölümde tür dönüşümlerini inceleyeceğiz. Değişkenleri anlatmıştık. Değişkenlerin farklı bir değişken türünün farklı bir değişken türüne nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Bu iki türlü oluyor. Birincisi bilinçli tür dönüşümü. Yani bizim bilerek yaptığımız. Diğeri de bilinçsiz, bizim bilmeyerek yaptığımız C Sharp'ın kendisinin yaptığı otomatik tür dönüşümleridir. Bu otomatik tür dönüşümüne örnek olarak ne verebiliriz? Küçük bir değişken türünün büyük bir değişken türüne kendiliğinden çevrilmesi verebiliriz. Örneğin short bir değişken tanımlıyorum. Örneğin buna da sayı 1 diyelim. 12. Bir de integer değişken tanımlıyorum. Sayı 2 diyelim. Değeri de yani integer daha büyük olabileceği için şöyle sallayalım. Ben daha sonradan sayı 2 değişkenimin değerini değiştirmek istiyorum. Eşittir. Normalde tamam tanımladığım zaman bir değer verdim ama daha sonradan istediğim değeri verebilirim biliyorsunuz. Sayı olarak ve alabileceği kapasitede istediğim değeri verebilirim. Ama elimle değil de sayı 2'nin değeri sayı 1 olsun istiyorum. Yani 12 olsun istiyorum sayı 2'nin değerini de. İşte burada sayı 1 değişkeni shortken artık integer olmuş oluyor. Biz bir dönüştürme işlemi yapmadık fakat küçük tür büyük türe dönüştüğü için short integer'dan küçük, büyük türe dönüşürken bu şekilde otomatik olarak sayı 1'i de integer yapmış oldu. Yani 12'nin bellekte kaplayacağı alan da artık 32 bit. Peki bilinçli tür dönüşümleri nasıl oluyor? Bizim bilerek yaptığımız tür dönüşümleri oluyor. Yani butonumun başına bir text box koyuyorum. Toolbox'tan şöyle aşağılarda T'lerde text box'ımı sayfama ekliyorum. Formuma ekliyorum. İsmi textbox 1. Butona tıkladığımda textbox'taki değeri almak istiyorum mesela. Nasıl yapacağım bunu? Bunu da bir değişkene tanımlayalım. Integer bir değişkene tanımlamak istiyorum. Mesela o textbox'a string değil de integer sayı girilmesini istiyorum. Int sayı eşittir textbox 1 nokta text. Textbox 1'deki yazıyı al demiş oldum. Fakat textbox 1'deki text normalde bakın adı üzerinde text, string, metin anlamında. Üzerine geldiğim zaman da bana verdiği hata string integer türüne dönüştürülemez diyor. Benim aldığım değer string olarak ama atamak istediğim yer integer. Onun için burada bir dönüştürme işlemi yapmam lazım.
Convert kullanıyorum. Convert noktaya bastıktan sonra onun içerisine yazacağım değeri hangi türe dönüştürmek istiyorsam onu seçeceğim. Örneğin ben hangi türe dönüştürmek istiyorum? Integer'a dönüştürmek istiyorum. Convert to int 32 diyeceğim mesela. Parantez içerisinde de integer'a dönüştürmek istediğim değeri ister elimle yazacağım, istersem de bir kontrolden alacağım. Uygulamayı çalıştırıp bu değişken içeriğini ekrana yazdıralım mesela. Sayı. Sayı normalde integer olduğu için message box.show'da benden string istediği için, nereden anlıyorum string istediğini? Bakın, parantez açtığım zaman bana burada söylüyor zaten string değer ver diye. O zaman sayı nokta to string diyorum ki bunu da string'e bu şekilde dönüştürmüş oluyorum. Bu da bir dönüştürmedir arkadaşlar. Bakın, sayı neydi? Integer'dı. Sonuna nokta to string dersem integer'a dönüştürmüş olurum. Fakat convert sınıfını kullanarak da bu işlemi yapabilirim. Örneğin uygulamamızı çalıştıralım ve ekrana bir sayı girelim. 55. 55 normalde yazı olarak alınacak fakat convert to int 32 ile text'teki yazı integer'a dönüştürülecek. Yani 55 normalde tamam bir sayı ama bunu text'ten alırken yazı olarak alıyoruz. Convert to int 32 ile de gerçekten sayıya çeviriyoruz. Butona basalım. Bakın, sayıya çevrildi, alındı ve mesaj verilirken tekrar string'e çevrildi. Her text box'a yazdığımız integer'a dönüşecek mi? Yani convert to int 32 ile dönüştürme yapacak mı? Tabii ki hayır. Eğer gerçekten dönüşebilir bir değer yazmışsak, örneğin 55, 89, bunlar gerçekten sayı zaten. Yani dönüşebilir bir değer. Ama ben buraya gelip de 5AB yazdığım zaman bu dönüşmeyecek bir şey. Çünkü AB sayı değil. Convert to int 32 hata verecek. Deneyelim. Bakın, dönüştürme işlemini başarıyla gerçekleştiremedi. Çünkü gerçek bir sayı yazmadım. Dönüştürürken de bu şekilde sadece gerçekten uygun tipler varsa dönüştürme işleminin yapılacağını da bilin. Ya da tam tersi, bir string'e integer değişken atamak istediğimde örneğin int x diyelim ve buna 5 diyelim. String isim diyelim ve buna x'in değerini atayalım. Bakın, x integer olduğu için bu şekilde atanmayacaktır. Bunu toString diyerek atayabilirim. Ya da yine aynı şekilde convert kullanırım. Convert nokta bu sefer toString derim. Hani to int 32 değil de toString. String'e çevir. Neyi? X değişeni. Artık 5 sayı olmaktan çıkacak, bir değer anlamında 5 olup isim değişkenine atanacaktır. Bu şekilde de convert sınıfını kullanarak tür dönüşümleri yapabiliriz.